Mevcut kullandığımız tesis binasının tadilata alınması ve sürecin gidişatı hakkında bilgi vereceğiz. İkinci stadın yıkılışı, sürecin devamı ve Muğlaspor'un maçlarını ne zaman kendi sahasında oynayacağı konuları herkes soruyor şehirde. Bunlarla ilgili bir görüş alışverişi yapmak istiyoruz sizlerle. Üçüncü konu olarak da Muğlaspor'un 2024-2025 yılı için Hedef 2 diye çıktığı, beraber başaracağız sloganıyla devam ettiği bu süreçte kurduğu kadro, planlama, bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağız. Ve en önemlisi bundan sonraki süreçte Muğlaspor'un sponsorluk, mali gelirler ama mali konular. Yani bu kulübün istikrarlı olarak devam etmesi, ikinci lige çıkması, oralarda kalıcı olması, yukarıyı nasıl hayal edeceği konusunda tüm şehri birlikte olmaya davet edeceğiz bu toplantıda. Son olarak da Muğlaspor'un ulaşım konusunda Büyükşehir Belediye'miz bize bir otobüs tahsisi yaptı. Giydirmesi yapıldı. Şu an takımımız da Kartepe'ye o otobüsle gitti. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye'mize teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Duyguları böyle yoğun yaşıyoruz ki her başladığımda sanki ilk defa bu işi yapıyormuş psikolojisindeyim. Çünkü bu heyecanı kaybetmemek gerekiyor. Biz bu heyecanla, bu inançla sürekli mesai harcıyoruz. Nasıl daha iyisini yapabiliriz diye uğraş veriyoruz. Her defasında söylüyorum, diyorum ki tabii biz bunları yaparken eksik, yanlış yaptığımız yerler varsa da mutlaka katkı bekliyoruz. Mutlaka eleştiri bekliyoruz ve öneri bekliyoruz. Bizler bütün kurumlarla, bütün aktörlerle işbirliği içerisinde bu süreci geçen yıldan beri götürmeye çalıştık. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Çünkü Muğlaspor hepimizin, Muğlaspor şehrin takımı. Toplumun sürekli ayrıştığı, kutuplaştığı bir süreçte birleştirici güç, kaynaştırıcı güç Muğlaspor. Bununla ilgili tabii bütün süreçleri aklı selim, doğru şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Gerek hükümet, gerek valilik, gerek büyükşehir, herkes elinden geleni yapıyor. Elinden geleni yapıyor olması tabii tam istediğimizin olması demek değil tabii ki. Fakat şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Diğer partiler dahi, muhalefetteki diğer sadece yerel yönetimdeki iktidar dışındaki diğer parti mensupları, milletvekilleri de görüştüğümüzde Muğlaspor'la ilgili herkes hassas, Muğlaspor'la ilgili herkes katkı sağlamanın uğraşı içerisinde. Yani biz gece veya pazar günleri Yakup Vekili, Kadem Vekili arayıp ya stat ne oldu diye sorduğumuzda ciddi şekilde bilgilendiriyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Takdir edersiniz ki bu ülkede tasarruf tedbirleri var. Süreçte başından beri yine söylüyorum, iyi bir kura çektiğimizi, grup olarak iyi bir kura çektiğimiz, bu şu demek değil. Yani rakiplerimiz zayıf anlamda asla demiyorum. Yarışabileceğimiz, şampiyon olabileceğimiz bir gruptayız biz. Bununla ilgili tabii bu bizim heyecanımızı, iştahımızı arttırdı. Daha iyi transferler, daha güçlü transfer yapma. Bu şu demek, daha iyi para harcamak, daha fazla para harcama durumunda kalıyorsunuz. Biz bu süreçleri bu şehre güvenerek, yani görüştüğümüz siyasilere güvenerek, beraber bu işi beraber yapacağımıza kanaat getirdiğimiz paydaşlarla beraber bu süreci biz üzerimize düşeni hızlı bir şekilde yapıp transfer süreçleri bitirdik. Hiçbir transferimiz kalmadı. Şu anda 27 kişiyle takım kampta. Her şey son derece iyi gidiyor. Biz bununla ilgili şahsi olarak kendimiz bütün ödemeleri yapmış durumdayız. Takdir edersiniz ki biz bu ödemelerin hepsini bağışlamamız, kulübe vermemiz mümkün değil. Devamında da yine ödemeler devam edecek. Dolayısıyla şimdi de artık bizim bu kadar hızlı ve doğru zamanda yapmış olduğumuz çalışmanın devamında da mutlaka sponsor desteği, reklam desteği, şehirde kazananların, şehirde yaşayanların elinden ne gelirse herkesin bu kulübe destek olma zamanı.